Sabah sabah uyandılar, ekmek almaya gönderdiler. Ya şimdi kim uğraşacak bunlarla ya? Neyse dur gideyim bari ekmek alayım da öyle geleyim. Ee, lan lan fren yapamıyorum ha. Lan adama çarptım. Dur yine gideyim bakayım neyi var ya. Bir şey var, bir şey oldu mu adama ya? Dur gideyim. Abla bir şeyin var mı?
Hayır, yapma bunu bana, yapma.
Dur seni hemen hastaneye götürüyorum.
Yapma.
Dur seni hemen götürüyorum.
Abi vallahi ben Suri. Abi ben Suri Suri.
Suri mi? Götürmezsem mi lan acaba?
<laughs> Hayır, hayır. Abi, abi vallahi ben Suri abi.
Şu şurada bırakıp kaçsam mı ya?
Abi vallahi ben Suri.
O kim uğraşacak oğlum bununla?
Abi hastane arkada abi.
La doktor bir şey oldu mu lan buna? Zencilere benziyorsun. Nasıl Suriyeli lan bu? Kapıdan girerken eczanedeki abla bana bir ilaç alırdı. Dur sana vereyim. Şuna ver de iyileşsin, kurtulayım şu, şu Suriyelilerle uğraşmaktan. Yeter artık kardeşim, sizi göndermedik mi biz ya? Hala bizim ülkedeler am. Neyse doktor şunu ver de iyileşsin de. Kurtulak şundan ya. Oğlum iç lan. Aferin. Doktor işte şunu kurtarayım. Zenci Suriyeli mi olur lan? Harbi ya. Oğlum bunun kimliği yok. Yok mu acaba kimliği ya? Neyse dur. Lan oğlum niye öpücük atıyorsun lan? Oğlum. Oğlum atma lan. Lan hala.